Tekrar merhaba. Arkadaşlar, derenin içerisinde büyük parça var mı yok mu? İri parça var mı yok mu? Varsa oranları nasıl? Onları tespit etmeye çalışıyorum. Şimdi videoyu kesmeden tekrardan sizinle bir yayına geçelim. Şuradan küreğimi alayım. Az önce ne yapmıştık? Gold pan'ı fırlataraktan düştüğü yerden aldık. Şimdi de burada dere içerisinde görmüş olduğunuz üzere büyük kaya. Bakın büyük küreğin yanında nasıl kalıyor? Küçücük kalıyor. Burada altın var mı yok mu? Buna bir bakalım. Şurası biraz daha uygun gibime geliyor. Neden burası daha uygun gibime geliyor? Onu da size söyleyeyim. Taş yassı bir taş. Su geldiği zaman üzerinde bent görevi görüyor. Şuraya toplama durumu söz konusu. Şimdi oradan biraz malzeme alacağım ve bakacağız birlikte. Evet, şuraya koyalım malzememizi. Ve malzeme alacağımız yeri şöyle hafiften bir kaldıralım. Burada taşlar içinde büyük taşlar olduğu için biraz zorlanıyorum almaya. Renk çeşitliliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Her renkten mevcut. Gittiğiniz yerde bu renk çeşitliliğini göreceksiniz. Son bir kürek daha alayım. Ve tekrardan bir bakalım da. Mümkün olduğu kadar evet, şu anda daha yeni yeni istediğim alana, yani tabakaya ulaştım sayılır. İstemiş olduğum deredeki ağır taşların yeni yeni gelmeye başladı. Altın ya bu kürekte veya bu kürekten sonrakilerde. Şimdi bunu da boşaltacağım. Daha sonrasına tekrardan buradan aynı noktadan bir daha yapacağız. Nasıl yapalım? Yine aynı yerde yapalım mı? Burayı zaten açtık sayılır. Burada bir çalkalama işlemini tamamlayalım.
Taş renklilikleri çok önemli. Bu işte taş renklilikleri. Bakın ben size şöyle avucuma alacağım. Alabildiklerimi hemen hemen her renkten taşlar mevcut. Bu taşların renklilikleri olmak zorunda. Kıymetli takipçilerim, bu renkliliği yakaladığınız yerde altına ulaşırsınız. Görüyor musunuz taş renkliliklerini? Harika taşlar var içerisinde. Taşçı arkadaşların istemiş olduğu bazı renklilikler de mevcut. Tabii onları ben taşçı değilim. Sadece hoşuma giden taşları alıyorum ve biriktiriyorum. Bu şekilde yüzeysel taşlara bakmamdaki amaçsa nabit dediğimiz altınların bazen taş kenarlarında tutabiliyor. Onlar var mı yok mu diye onlara bakıyorum. Evet. Görüyor musunuz taşların renkliliğini? Her şey mevcut. Şimdi şurada tekrardan bir bakalım bir arkadaşlar. Bu şekilde sağa sola çalkalayaraktan ağır malzemeyi düşüreceğiz. Ama burayı tekrardan ben kirletmek istemiyorum. Şurada yapayım arkadaşlar. Şurada yapayım. Şurada sizler için de daha uygun olabilir. Evet. Aşağıda benim diğer ekip arkadaşlarım mevcut. Onlar çalışma yapıyorlar. Ben video çekimi için buraya geldim. Sizlerin de bölgelerinizde yapmış olduğunuz bu şekilde videosal çekimleriniz varsa bana yollayabilirsiniz arkadaşlar. Yayınlarım. Yayınlamamdaki amaç örnekleme bahsediyorum. Muğla'daki saha arkadaşlarımın çalışmalarından kesit, altın var veya yok. Burada o videolardaki yorumlarla altının nerede biriktiğini, ne şartlarda, hangi tarafta, bölgede olduğunu yönlendirmek eğer zorlanıyorsanız. Yani diğer türlü zaten çıkartmış olduğunuz malzeme size ait. Beni veya bizi bağlayan herhangi bir unsur yok. Su yine soğumuş. Su bıçak gibi. Her zaman söylediğimiz gibi bıçak gibi olmuş.
Biraz şöyle hızlı yapayım. Altın varsa da var, yoksa da yok. Önemli değil. Önemli olan şu tavayı benim için sallamak arkadaşlar. Bu tavayı salladığım zaman benim çok hoşuma gidiyor. Yani altın olsa da olmasa da bu hobi benim çok hoşuma gidiyor. Evet. Yakın zamanda havalar biraz ısınsın. Sizleri internet ortamında, sanal alemde benim daha önceden tespit ettiğim altın tuzaklarının olduğu yere götüreceğim. Oradaki çalışmalarımı derinlemesine değil de yüzeysel olarak da sizlerle paylaşacağım. Amaç, maksat bölgedeki veyahut da bölgenizdeki altın tuzakları ne şekilde oluyor, nasıl bulunuyor, sizlerin de fikir sahibi olmanız. Bazı arkadaşlar diyor ki bırak öğretme diyor, herkese diyor öğretme. Ya arkadaş, bunu Mevla vermiş, zenginlik olaraktan vermiş. Mevla'nın bana verdiğini, bizlere sunduğunu niye kıskanayım? Zaten ayeti kerimesinde Allah Teala öyle buyuruyor. Diyor ki benim diyor sahip olduğum zenginliklere siz sahip olsaydınız tükenir endişesiyle vermezdiniz, paylaşmazdınız. Aynen yani ayeti kerimedeki tabi herkes aynı değil de açıklamaya göre, mealine göre arkadaşların tutum davranışları var. Ben TikTok'ta bol bol yayın yapmaya çalışıyorum. Canlı yayınlara fazla katılmıyorum. Başkaları gibi onların da belli kendilerine göre çizgileri var arkadaşlar. Yani insanların hediyelerinden para kazanıyorlar. Ben tam aksini yapmaya çalışıyorum. Size para kazandıracak, alın teriyle para kazanabileceğiniz bir hobiyi aşılamaya çalışıyorum. Yaparsınız veya yapmazsınız, ayrı mesele, söylediğim üzere. Ama yapanlar bulanlardır. Arayanlar hep bulanlardır. Evet, malzeme biraz azaldı. Bundan sonra bir video çekimi daha yapacağım. Arkasından arkadaşlarımın yanlarına gideyim. Orada bir çay içeyim. Çayı hak ettim. Dere hakikaten soğukmuş ya. Ya Şubat ayındayız arkadaşlar. Daha ne olacak yani? Bu mevsimde soğuk olmasında ne zaman soğuk olsun? Değil mi? Şimdi ne demiştik? Az önce buradaki almış olduğum kumlardan, çakıllardan son küreğimde asıl katmana ulaştığımı söylemiştim. Birincisinde belki ulaşamayabilirim. Ama ikincisinde ulaşacağıma eminim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ya. Derenin suyun aktığı yerde genellikle altın dipte oluyor arkadaşlar. Evet, altın dipte oluyor.
Şöyle bir bakalım be. Altın var mı? Varsa oranları nasıl? Büyüklük nasıl? Bunları keşfetmeye çalışalım be. Evet. Yine altına rastladık çok şükür. Şöyle gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Altınları. Oradaki sarı parlayanlar. Parçalar biraz daha irileşmeye başladı. Şimdi bir video daha çekeceğim ve kapatacağım. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Tekrardan bir video çekeceğiz. Bilmiyorum becerebildim mi? Videoyu kestim zannediyorum ama bu üçüncü panlamam olacak. İstemiş olduğum katmana daha yeni ulaştım. Şimdi tekrardan almaya çalışıyorum bak.